Şarkıcı Oğuz Yılmaz, elli üç, ailesiyle birlikte yaşadığı evde kalp krizi geçirmişti. Kentteki özel bir hastanede tedaviye alınan Yılmaz, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamamıştı. Oğuz Yılmaz'ın eşi Aylin Yılmaz, duygusal notuyla dikkat çekti. Yılmaz eşine duyduğu özlemi takipçileriyle paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Evinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Ankaralı şarkıcı Oğuz Yılmaz, altı ay önce gözyaşları içinde son yolculuğuna uğurlanmıştı. elli üç yaşında hayatını kaybeden Oğuz Yılmaz'ın eşi Aylin Yılmaz, sosyal medya hesabından duygusal bir paylaşımda bulundu. Yılmaz'ı paylaşımı yürekleri dağladı. Aylin Yılmaz paylaşımında, bugün sensizliğin altı ay yüz seksen dört gün dört bin dört yüz on altı saat iki yüz altmış dört bin dokuz yüz altmış dakika on beş milyon sekiz yüz doksan yedi bin altı yüz saniyesi sensiz ve derin anılar. Seni her an düşündüğümde yüreğimde kıyamet kopar. Yaşarken ölmek bu olsa gerek. Seni çok özledim C A N O M, yazdı. Öte yandan Yılmaz'ın eşi Aylin Yılmaz, kaybettiği yirmi üç yıllık eşinin mezarlığını ziyaret etmişti. Yılmaz, mezarlıkta çekilen fotoğrafları Instagram sayfasında takipçileri ile paylaşmış ve duygusal bir mesaj yayınlamıştı. İki çocuk annesi Yılmaz, paylaşımına şu notu düşmüştü, bak yine baş başa kaldık. Seni hiç yalnız bırakmayacağım. Hayatımın en zor günlerinden biriydi. Böyle bir günü yaşayacağımı hiçbir zaman düşünmemiştim. Daha gerçekleştireceğimiz sayısız hayalimiz vardı. yirmi üç senedir birbirimize doyamadık. Seninle sonsuzluğa birlikte gitmeye söz vermiştik. Beni orada da bekleyeceğini biliyorum. Yanına geleceğim zamana kadar kalbim hep senin için atacak. En sevdiğimiz papatyalarımızı ektim. Yüzünün güldüğünü gördüm. Sevgimiz gibi onları her gün sulayacağım. Hiç solmayacak sevgimiz gibi, dedi ünlü şarkıcımız Oğuz Yılmaz'a Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.